Titanlar kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Neeko birincisi öğretici Neeko oynayacak. Videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Aynı zamanda kanalı izleyenlerin yüzde sekseni abone olmuyormuş. Lütfen abone olup zil bildirimlerini açarsanız da çok sevinirim. Haydi iyi seyirler.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Fatih Deniz. Namı diğer Kabulgan otuz beş. Dünya Neeko birincisiyim. Ee, karşımızda Mid Pyke var. Menzilli bir şampiyon olduğumuz için dövebiliriz, lane'i kazanabiliriz muhtemelen. Fight'larda da oynarsak maç zaten win'dir. Tamamdır, güzel. İlk kan aldık. İlk W başlıyoruz bu arada normalde. Şimdi yeteneklerin pasifini anlatacağım. Zaten pasiften dolayı anlarsanız neden açtığımı. Q'su minyona atarsanız minyon ölürse bir daha patlar. Bir minyon daha ölürse bir daha patlar. üç defaya kadar sekebilir. Rakibi atarsanız değerse bir daha patlar. Değerse bir daha patlar. Yani her türlü üçe kadar patlayabiliyor. W'su üç vuruşunuzdan üçüncüsü her zaman daha hızlı çıt diye atıyor ışık hızında. Ve fazladan büyü hasar verdirtiyor. Bu yüzden genelde ilk W başlıyoruz. Hem iki level gank yediğimizde aktifi de var bunun. Aktifi de istediğiniz yöne doğru bastığınız anda kopya atıyor. Şöyle söyleyeyim. Gank yediniz, W ile direkt fake atıp kaçabiliyorsunuz bir level'da. O yüzden her zaman ben W açarım. Hiçbir şekilde matchup'a göre değişmez. Her zaman W'dur. E'si rakibe attığınızda sabitleme veriyor. İlk level'larında düşük bir sabitleme verir. Ama şöyle söyleyeyim. Minyondan sektirerek rakibe tutturduğunuzda daha fazla sabitliyor. Örnek veriyorum. Şu an gördüğünüz gibi adam ölümlük bir sabitleme yedi. Daha bir level'ında bir de. En son E'si beş level olduğunda üç saniyeye kadar sabitliyor. Yani şöyle söyleyeyim onu size. Morgana Q'su üç saniye sabitliyor. Neeko'nun E'si de full seviyesinde üç saniye sabitliyor ama ve beş kişi atabiliyorsunuz bunu. Ultisi bir saniye yirmi beş saniyesi odaklandıktan sonra havaya kalkıyor. Havaya kalktığında çevrenizdeki rakip sayısına göre kalkan alıyor. Yere inerken de çevrenizdeki rakiplere hasar verip üstüne de bir saniye stunlıyor. Pasifimiz takımımızdan istediğimiz kişiye dönüşmemizi sağlıyor. Dönüştüğümüz kişinin kimsenin bilmediği bir pasifi var. Dönüştüğümüz kişinin pasif hareket hızını alıyoruz. Karakter assassin ise Assassinlerin normal hareket hızı normal karakterlerden beş, on vesaire daha hızlı oluyor. Yani base'den çıkarken karlı oluyor. Örnek veriyorum, ben size lane'de şöyle göstereyim bir saniye. Şimdi Hecarim hafif assassin bir karakter. Dönüşüyorum. Hareket hızı üç yüz kırk beş oldu. üç yüz kırktan üç yüz kırk beş oldu. Yani lane'e gelirken iki adımlık da olsa bir fark yaratıyor bu. Benim bu karakterde Hextech Roket Kemer kombom var. Flash'ımla kombolayabiliyorum. Ultimle kombolayabiliyorum. Böyle deneyeyim ben bir hasar vereyim biraz dürteyim. Adam çok fazla can yenilemesi var. Doran kalkanı başlamış. Ründe de muhtemelen can yenilemesi var. Sıkıntı yaratıyor birazcık. Neeko'yu counterlayan karakterler, benden uzun menzilden vuran bütün karakterler beni counterlıyor arkadaşlar. Bundan haberiniz olsun.
Neeko'nun böyle bir C T olayı var. Yakın dövüşçülerin hepsini dövebiliyorsunuz. Zed de dahil olmak üzere. Hepsini dövebiliyorsunuz. Tek dövemediği karakterler benden uzun menzilden vuranlar. Xerath'tır, Vel'Koz'dur, Lux'tır falan filan. Rune olarak şu şekilde göstereyim. Karasat tercih ediyorum. Belden aşağı, göz duvarı koleksiyonu ve ulti bekleme süresinde azalma kullanıyorum. Fight'larda bir fight'ta iki üç tane ulti atmıştım bile var. İkinci rune olarak kızart ve yüzük giriyorum. Manam bitmesin, adamı dürtebileyim diye. Üçüncü ründe ise saldırı gücü, saldırı gücü. Diğeri ise zırh veya büyü direnci olarak değişiyor karşımdaki adama göre. Benim bu adamı kesmem lazım ama kesebileceğim bir pozisyon olmuyor. Doran kalkana girdiği için adamdan kill alamıyorum. Şimdi ben bu adama E tutturursam keseceğim. Yalandan bir E'me bakar. Ben onlara yalandan E diyorum. Şöyle. Gördüğünüz gibi öldü. Bu kadar. Karşınızdaki rakip lane'de yüzde kırk can veya altı ise E Q Ignite ile tek atabiliyorsunuz girdiğim ürünler sayesinde. Bunu aldım. Temiz bir şekilde. Dive atarken önden W'nuzu yolluyorsunuz arkadaşlar. Yarım saniye kadar bekleyip peşinden gidiyorsunuz. Eğer direkt W atıp girerseniz daha kopyanız görünmez olduğu için kule size vurmaya başlayacaktır. Az önce bu şekilde kuleden rahat bir şekilde geçip adamı dive'layabildim. Ama bu kötü oldu. Bu şekilde kaçıyoruz. Gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde adamdan kurtuldum. Ölmedim. W'nuzu her zaman kendinizmiş gibi atıyorsunuz. Siz de sanki kopyaymış gibi o W attığınız yöne doğru dümdüz bir şekilde koşuyorsunuz. Mesela diyelim ki gank yediniz. Flash'ınız yok. Şuradasınız. Bakın şuradasınız. Gank yediniz. Şuradan gank yiyorsunuz. W kule altına doğru. Kendiniz ise adamın gank attığı çalıya doğru dümdüz koşuyorsunuz. Ve adam hiçbir şekilde size dokunmuyor. Hatta bazen kopyamı falan dive'layıp ölenler bile oluyor. Çok basit bir şekilde. Oradan kill çıkacağını zannetmiyorum ama çalıda bekleyeyim, belki çıkar. Gördüğünüz gibi kesinlikle pozisyon alıp pozisyon alıp üç kişiyi birden E ve ulti tutturmayı deniyorsunuz. Çünkü E'niz söylediğim gibi rakibe tutunca arkasındaki rakiplere daha çok sabitliyor. Yani az önce C C chain'e öyle bir soktum ki adamları hareket bile edemediler. Karakterinizin olayı budur. E'nize, pasifinize, ultinize, yeteneklerine dikkat ettiğiniz sürece auto win zaten maç. Bu karakter benim ürünlerimle, benim oynayış şeklimle, benim anlatımımla oynarsanız sizi her türlü Diamond Ligi'ne veya üstüne çıkartacak bir karakter. Tabi sizin oynayışınızda çok etkiler bu durumu. Mid lane oynarken arkadaşlar, Neeko hakkında çok bilgi verdim. Şimdi sıra midde.
Ee, mid lane oynarken jungle'ınıza çok dikkat etmeniz lazım. İyi bir jungle duo bulabiliyorsanız jungle duo ile girmeniz lazım. Çünkü mid oynuyorsunuz. Maçı tek başınıza kazandıramazsınız. En azından takımınız kötüyse jungle'ınızla birlikte beş versus iki atabilirsiniz. Ya da jungle duonuz bile değilse, örnek veriyorum, scuttle fight'ı çok fazla olur. Biliyorsunuzdur. Bütün kümelerde geçerlidir bu kural. Bunlara karşınızdaki midden hızlı gitmek zorundasınız. Mesela kendim üzerinden örnek vereyim. Ben direkt E Q yapıp lane'i pushlayıp her zaman jungle'ıma yardıma giderim. Çünkü bunu yaptığımda ya karşı jungle keserim, double buff alırım. Kesemesem birine karasat alırım. Kendi jungle'ımı öne geçiririm. Ya da karşı jungle'ı killleyip gider ejder alırım. Öne geçerim. Her türlü karınız alır. O yapacağınız scuttle fight'ları, ejder fight'ları vesaireler mid lane oynarken size direkt oyunu kazandıracak şeyler. Bu adam şimdi lane'e her geldiğinde ben bu adamı her seferinde keseceğim. Bakın bu arada genelde farmlara hep son vuruşları üçüncü düz vuruş yapmaya çalışıyorum. Çünkü yüzde yüz farmı kesiyor ve hızlı vurduğu için. İkisini de tuttum. Ama bu flash attım muhtemelen bu tarafa. Evet. Bunu da aldım. Ama bu Hecarim bana galiba bu oyun, oyun hiçbir şekilde kill salmayı düşünmüyor. Şimdi bakın pasifimi kullanıyorum ama çok az kullanıyorum. Çünkü adamların bunu cıvıtmaması lazım. Pasifimizi az kullanıyoruz ki adamlar demesin bu adam durmadan pasifini kullanıyor. Bu budur, bu bu değildir falan filan. Dalmasınlar diye. Pasifimizi az kullanmaya çalışıyoruz. Fight'lara dönünce oyun sonlarına doğru çok kullanmaya başlayacağım ki kansınlar yani yesinler. Durmadan kill alayım. İşe yarasın. Fight'larda mesela şey diyorlar Neeko'yla. A D C'ye dönüşün. Hayır. Hep A D C'ye dönüşmek zorunda değilsiniz. Çünkü bunu bir süre sonra yemiyorlar. Tanka bile dönüşebilirsiniz. Mesela ben fight'ta Hecarim'e dönüşürüm. Birdenbire E atarım, yerler. Çünkü Hecarim menzilsiz bir şampiyon olduğu için yakında durmak isterler adamın. Zaten vuramaz vesaire diye. Birdenbire E atarım. Ulti atarım. Fake'imi atar. Döner arkamı giderim. Bota doğru yürüyeyim. Oyunu erkenden bitirmek istemiyorum. Size bütün hareketlerini göstermek istiyorum karakterin. Yine aynı şekilde dive'ımızı attık. Kuleden sadece bir tane hit yiyerek. Bunu da aldım. Hmm, Pyke geldi. Buradan bunu da alacağım. Temiz. Şu dive hareketini unutmayın. Önden kopyayı gönderiyorsunuz. Hafif arkasından gidiyorsunuz. Kuleden hit yemeden. Bunun süresini öğrenin. Yoksa her seferinde kuleden hit yer bana küfür edersiniz. Çok scale olursanız, çok fazla öne geçerseniz, rakibinizi çok fazla ezerseniz onun jungle'ına odaklanmanızı tavsiye ederim. Çünkü onun jungle'ını her kesişinizde o adam gank atamayacak, objektiflere gelemeyecek, ormanını dönemeyecek, X P'de geri kalacak, takımı geri kalacak. Yani şu yaptığımı yapın. Bunu yapıyorum. Karşı ormancının oyunu bitiyor. Yok oluyor yani. Eriyor gidiyor. Umarım F F vermezler bu arada. Bu oyunda F F vermeni istemiyorum. Çünkü daha Hextech Rocket kemer kombomu göstereceğim. Merhaba Fiora'cığım.
Bunu düz vuruşlarla döveceğim. Çünkü skill atarsam W atacaktır. Arkadaşıma salıyorum kill'i çünkü pek kill'i yok. Ben zaten karasatımı aldım. Bir pozisyon arıyorum. Onu da aldım. Bu da öldü. Gördüğünüz gibi kombonun özetini söyleyeyim size. W ulti. W bastığınızda ultiniz görünmediği için görünmez oluyorsunuz. Sadece son anını görebiliyor görün, görünmezliğiniz geçtiğinde. W ulti, duvardan flash, hextreaker, roket kemer. Roket kemeri çıkmamın tüm olayı ulti pasifimle stacklemek. Ultiniz tam havaya kalktığında çünkü hareket edemiyorsunuz. Roket kemer burada devreye giriyor. Onu basıp ileri doğru atılıyorsunuz ve adamların beklemediği bir menzile ulaşıyorsunuz. Adamlar diyor ki aa ultisi tutmadı, bir şey yapmama gerek yok. Ama birdenbire roket kemeri atıp adamı direkt her türlü yakalayabiliyorsunuz. Anlamayanlar olursa yayınıma gelebilirler bu arada. Ee, Twitch nickim Kavulgan otuz beş, YouTube nickim Kavulgan otuz beş aynı şekilde. Bugünden sonra yayın yapmaya başlayacağım bu videoyu çektikten sonra. Her gün saat beş gibi açmayı düşünüyorum yayınları. Her türlü mid lane oynanış, Neeko oynanış, top lane oynanış, jungle oynanış vesaire <clears throat> videoları çekeceğim. Çünkü bütün lane'lerde O T P olduğum şampiyonlar var. Zamanında One Trick Pony yaptığım şampiyonlar. bir milyonun üstünde kastım yedi sekiz tane şampiyon var sadece. on yıldır oynuyorum çünkü ben bu oyunu. Gördüğünüz gibi Hecarim'e orada tek hasar veren A D C'ydi. Onu öldürdüm. Komboyu herkese tutturmanıza gerek yok. En çok hasar verene atsanız yeterli. Tamam, bitti. Çek beni. Ya. Ben üstüme çekeceğim. Twitch'de backdoor atsın. Yani hepsini üstüme çekiyorum şu an adamların sadece. Ama Twitch backdoor atamadı galiba. Attı. Bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolar kanalımda bulabilirsiniz. Atmaya başlayacağım yakında.